Merhaba gençler, bugün sizlerle PUBG Mobile Lite'deyiz. Hazırsanız videomuza geçelim. Videomuza geçmeden like atıp abone olup bildirimlerimizi de açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Let's go diyoruz. Abi bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite'dayız. Ama internetin anasını. Neyse sıkıntı yok, devam. Abi PUBG Mobile'i bıraktım bildiğiniz üzere ama PUBG Lite'ı neden oynamayayım? Bu arada PUBG Mobile'e geri dönme ihtimalim var arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Yani hem Lite hem Mobile çekebilirim, haberiniz olsun da ben şurada sanki bir şey silah görmüştüm, aynen öyle. Geri yani dönmem diye bir şey yok arkadaşlar. Dönebilirim, dönmeyebilirim, emin değilim. Bu da sizin yorumlarınıza kalmış bir şey. Eğer ki istiyorsanız yorumlarda belirtin abi, PUBG Mobile'e geri dönebilirim belki. Kesin bir şey de söylemek istemiyorum. Hemen geliyorum, hemen geliyorum, hemen geliyorum. Ligim düşük bu arada PUBG Lite'da. Buralarda abi sanki birileri var. Aha. Oğlum bot büyük ihtimalle de gel şuraya işte ya.
Enemy down. Enemy down.
Botmuş, tamam. Tamam salla yeter. Sıkıldım vallahi sıkıldım. Ver şunu. Ee, şimdi sol tarafta sanki bir tane daha adam var gibi geliyor da bana. Bakarak gidelim. Kimse yok gibi abi, direkt sese gidelim ya, boş ver. Sese doğru emin adımlarla. Ne diyorum ben?
Enemy down.
Diğer bottu. Diğeri nerede? Bu da adam mıydı? Gerçi ondan da emin değilim de. Nerede lan? Ben de bu arada... Aha bak haritada gözüktü bir saniye. Aha. Tamamdır agam. Nerede loot'unu? Ama ben bu oyunda hiçbir şey göremiyorum ya. Öyle bir sıkıntım var benim. Görünmüyor ki anasını satayım. Her yer yeşil aynı. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer ki bir kaç tane böyle P U B G'ye geri dön tarzı yorum gelirse belki dönebilirim.
Aha. Bu bir de çok kasıyor arkadaşlar. Öyle bir sıkıntımız var. Kanka hile değilim, altmış F P S'im değil mi şimdi bayılttıktan sonra yanlarına gidip? Aa! Yansın bu eller. Molotov bitsin bir at çıkacağım. Ne oluyor lan? Nerede lan bu? Neredeydi lan bu? Yansın bu eller. Öyle bir film sahnesi mi ne bir şey vardı ya. Abi bu arada bugün e, şey yapacağım. dört beş tane falan bir video stoklayacağım. Çünkü video yani çekip duruyorum, video çekmekten sıkıldım abi. Onun yerine stoklayayım. Mis gibi atar atar dururuz. Tamam, bunu burayı temizledik arkadaşlar. Şimdi enerji içeceğimizden içelim. Aslında var ya, P U B G Mobile'i de özledim biliyor musunuz? Lite'ı çok da özlemedim açıkçası ama Mobile'i özledim. Yani belki bir oynayabilirim. Lite'da çünkü şöyle bir şey var. Lite çok kasıyor. Lite Mobile'den çok kasıyor bu arada. Bir de Note sekiz Pro acaba yüz yirmi F P S oldu mu? Onu da merak etmiyor değilim.
Two hours later.
bir versus dördüm var ya bence. Ya araba sandım uçağı. Nereye drop atacak ki? Aha birisi var.
Hile mi lan bu? Hile mi lan bu? Adam yok. Ananı. Sen hile değilsen ben de insan değilim. Ya of. Ama sen hilesin be kanki. Takım arkadaşı varmış lan herhalde. Rakibi izle diyelim. Varmış evet de. Yok. Bu da düşman. Diğerinin adını... Aa, diğeri de öldü şimdi. Bir dakika lan, o da mı YouTuber? Y Y T Kral Sapla. Bu arada abi bunda bir bokluk vardı. Bence, çünkü orada bir ışınlanma mevcut oldu farkındaysanız. Ben bunu bir şöyle yapalım. Işınlanıyor. Adam modemi söktü götürüyor. Adam ışınlanıyor. Abi ben dediğim gibi light oyuncusu de demedim gerçi, bir dakika. Neyse şimdi diyorum. Ben öyle bir light oyuncusu değilim arkadaşlar. O yüzden de bir şey yapmadım yani. Çok da kasmıyorum bu oyunu oynarken. Her neyse, umarım videomuzu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimlerimizi de açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.